Edinilen bilgiye göre alkollü olduğu iddia edilen 26 yaşındaki HK idaresindeki 14 BH 858 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil, Cumhuriyet Caddesi üzerinde yer alan iki dükkana çarptı. Çarpmanın etkisiyle dükkanlardan birinin camları tamamen kırılarak tuzla buz oldu. Çevredeki vatandaşların ihbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Çek, çek, çek. Az araba.
Ekipler gelene kadar vatandaşlar yola savrulan cam kırıklarını toplamak için dükkan sahibine yardım etti. Olay yerine gelen polis ekipleri tarafından yapılan çalışmayla dükkana giren otomobil bulunduğu yerden çıkartıldı. Alkol olduğu iddia edilen 26 yaşındaki otomobil sürücüsü HK ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Kazada yaralanan olmazken iki dükkanda maddi hasar meydana geldi.
Plakaya, plakaya. Versene.